Arkadaşlar herkese merhaba. Bu haftaki gezi videomuz gölyazı. Gölyazı e, böyle gölün içerisinde köprüyle geçen bir yerde. Tarihini birazdan size tek tek anlatacağız. Burası Zambak Tepesi denilen bir yer. Zambak Tepesi'nde e, Gölyazı'yı tamamen görebiliyorsunuz zaten. Şimdi burada e, Gölyazı'nın girişinde ağlayan çınar var. Birazdan size gidip orayı çekeceğiz. Oranın tarihini anlatacağız. Gölyazı'nın içerisine gideceğiz. Burada nilüfer çiçekleri var. E, kayıkla açılıyorsun, nilüfer çiçeklerinin olduğu yere götürüyorlar bizleri. Genellikle e, Nisan'la Ağustos ayları arasında çıkıyor dediler. Gidip bir bakacağız, göreceğiz. Kayıkla sizlere de göstermeye çalışacağız. Bö. Oo. Bö. Oo. <laughs> Arkadaşlar şu anda bir çay bahçesindeyiz. Karnımız acıktı. Ee, bir gözleme yiyelim dedik. Gözlemeler çeşit çeşit. Patatesli var, patlıcanlı var, pastırmalı var, kaşarlı var. Her türlü ne isterseniz var. Bir gözlemeyle çok rahatlıkla bir kişi doyabiliyor. Fiyatlar da değişken. Tek çeşit yerseniz on T L. Eğer karışık yerseniz on beş T L. Bir gözlemeyle rahatlıkla doyuyorsunuz ama ben altını çizerek söylüyorum.
Gölyazı'da Deli Poyraz abimizin yanındayız, namı diğer. Poyraz abimiz bize buranın e, geçen dönemin e, buranın muhtarıydı. Şimdi bize buranın tanıtımını yapacak. Ne var, tarihinde neler var, geçimleri nelerdir? Bize hepsini tanıtacak. Fevzi abi önce kendini tanıtırsan.
Merhaba, ben e, Fevzi. Namı değer tabii Deli Poyraz.
<laughs> Deli Poyraz.
Geçen dönem buranın muhtarıydım ben. iki bin dokuz iki bin on dört yıllarında e, Gölyazı'nın mahalle, ilk mahalle muhtarlığını yaptım. E, tabii güzel şeyler oldu. Turizmi kattık içimize. Güzel oldu. İnsanlarımız pek fazla alışkın değildi turizme ama artık yavaş yavaş oturmaya başladı. <clears throat> E, istemeyenler bile artık çoğunlukta işte aa gelsin turist gelsin falan, tabii para kazanmaya başlayınca iş daha da güzelleşti.
Tabii.
Ve özetlersek buranın geçim kaynağı aslında e, zeytincilik. Siyah incir şimdi çok gündemde. Siyah incir e, kalite oranı olaraktan bizim topraklarımızda çok iyi kalite oranı e, düzeyi. Onun zeytin de e, kalitesi güzel.
Balık, balık.
<clears throat> Tabii balık, balık zaten balık olmasa zaten olmaz. Balık ama tabii gölümüz olursa önce, göl temiz kalırsa balık da olacak. Gölyazı da olur o zaman.
Evet.
E, kirliliği engelledik. Nereden baksanız bir yüz, yüzde seksen falan kirlilik azaldı gölümüze. Bizzat ben kendim de katkılarda bulundum. E, bizzat araştırmacılarla göle çıktım. Nasıl temizleniyor, ne yapılır hepsini biliyorum. Ve çok güzel sonuçlara vardık. E, yani gerçekten de her gelen milletvekilimiz çok faydası oldu Gölyazı'ya. Bu gölün temizlemesi anlamında. Istakoz kereviti vardı. Kirlilikten kerevit öldü. Bir mantar hastalığı çıktı. Hepsi birbirine bulaştırdı.
Şu anda ama e, ben sizin akvaryumda gördüm ıstakozları.
Hı?
Onların hatta videosunu çektim. Birazdan e, editlemede yapacağız. E, çok güzel bir, değişik bir şey. Ben ilk defa gördüm tabii ki bu arada. Biz önce yengeç zannettik. Ama ıstakozmuş, arkadaşlar da öyle dedi.
Evet ama şey, tatlı sulardaki kerevit diye geçer.
Kerevit yengeci.
Kerevit yani kerevit ismi. O e, şeydir, ansiklopedilerde mesela Dünya Ansiklopedisinde ben bir ara şeyi okumuştum. Görsel ansiklopedisinde bizim bu tatlı suyun şeyine girdim. E, balıkların, istakozların. Biz tabii istakoz diyoruz falan. Kerevit diye geçiyor orada da. Kerevit diye geçer. Tatlı su özellikle e, şeydir, canlısıdır. Kabuklu gillerden. Çok para kazandırdı bu insanlara. Müthiş. Türkiye'nin ekonomisine katkısı bu oldu. seksenli yıllarda hatırlıyorum, ben çocuktum. E, eskort eşliğinde paralar buraya öyle gelirdi.
Allah Allah.
Tabii. Tüm köylü hepsi oradan ev, evler, şunlar bunlar insanlar. Kimileri de tabii hoyratça yediler. Her akşam orada burada. Ama e, kerevit bitse, istakoz bitince herkes böyle şey gibi kaldı. Ne oldu dedik böyle, hayalet kasaba gibi oldu burası.
Birdenbire çekildi.
Ben bile kendim, ben bile kaçtım buradan. Hani gideyim de bir yerde bir güzel bir iş kurayım kendime, hayat kurayım dedim. Gittim, başaramadım.
Başaramadım, olmadı.
Geri buraya geldim.
Tekrardan yine geri geldim, döndüm. Ondan sonra burada tabii devam ettik hayatımıza.
Ama çok güzel bir yer ya.
Tabii ki güzel.
Huzur bir yer yani.
Harika, evet. Yani
Bu ağlayan çınarın e, şey nedir, tarihi nedir abi?
Ağlayan Çınar da tarihi yedi yüz elli senelik bir ağaç bu Ağlayan Çınar. Ee, yine hani bu şey dönemlerinde, mübadele döneminde değil. Daha mübadeleden önce bu bin dokuz yüz on sekiz on yedilerde falan hani buradan giden Yunanlılarla ilgili bir hatırası varmış. İşte kız da olan hani klasik şeyler, efsaneler vardır hani ona, ama gerçekten de böyle rivayet de efsane de.
Evet. Efsane, evet. Rivayet.
Hakikaten de öyleymiş yani. İşte ikisi birbirini sevmişler. Abileri işte hem kız hem oğlanı vurmuşlar işte öyle. Orada Kanlı Çınar'dır aslında oranın ismi.
Kanlı Çınar.
Kanlı Çınar. Biz çocukluğumuzdan beri öyle biliriz orayı. Ama son iki bin iki yılında buraya bir şair geldi İstanbul'dan. O biraz takıldı buralarda falan. İsmini değiştirelim buranın dedi. Ağlayan Çınar değil işte yani e, yani Ağlayan Çınar yapalım dediler.
Değiştirdiler.
Hatta ben muhtar olunca istemedim. Değiştirelim dedim ben. Ağlayan Çınar da hoşuma gitmedi benim. Yani niye Ağlayan Çınar olsun? Gölyazı Çınar olsun. Ne bileyim, Çağlayan Çınar olabilirdi.
Herhalde o rivayetten doğru Kanlı Çınar yerine ağlayan Çınar bir mazisi olsun diye yapmıştır.
Ağlayan Çınar. Aynen öyle oldu. Yok, bize bir çakma bir isim bu. Bizle özdeşen bir isim değil. Bizim buranın gerçek ismi de Apollon'tur. Apollon Gölü diye geçiyordu. bin dokuz yüz elli beşli ellili yıllarda e, Devlet Planlama Teşkilatı'nda e, isim değişikliğine gidiliyor. Birçok köylerin olduğu gibi. E, <clears throat> mesela Konaklı Köyü diyoruz. Aslında Zıraf'tadır ismi.
Evet.
Danzıra köyü var mesela. Orası da İrfaniye oldu. Bu, bu gibi yani. Apollon'tur. Gölyazı. Ben şimdi buradan bir yere gideyim. Bir komşu köye gideyim. Veya atıyorum ilçelerin birine gideyim. Nerelisin hemşerim? Abolontluyum. Aa, Abollontlu gelmiş. Abollontlu. Ben Gölyazı desem de Abollontlu geldi derler.
Abi İşte bunlar bunların biz tarihini tam bilmediğimiz için sadece yazanları biliyoruz ama burada işte siz muhtarlık yapmışsınız, buranın tarihini hepsini komple biliyorsunuzdur.
Aynen. Evet.
Şimdi burada bir de e, sandal, sandal da aslında bir turizm olmuş burada abi, değil mi?
Aha, evet.
Geliyorlar burada nilüfer çiçeklerine bakmaya gidiyorlar. Nilüfer çiçeklerinin en güzel e, hangi aylarda açılıyor?
Hangi ayda? Evet. Çok güzel soru.
Yani
Mayıs, Haziran'ın sonuna kadar.
işte biz mesela yanlış biliyorduk. Biz dedik Nisan'la Ağustos ayı diyen biliyorduk. Biz de yanlış biliyormuşuz okumamıza göre.
En iyisi, bak dediğim en onun böyle yani verimli olduğu dönem Mayıs ayında başlar. Biz Hıdrellez'e gidiyoruz mesela. Mayıs altıda Hıdrellez'imiz oluyor bizim burada. Hıdrellez'e giderken çocukken böyle eğilir toplardık onları falan, böyle bir sürü şey yapardık. Süs yapardık kendimize. Ee, bir de sulara da bağlı. Su yüksekse, sular o sene çok gelmişse, göldeki su yüksekse o bitki daha daha böyle rahat kendini gösterebiliyor.
Evet.
Daha şey e, parlak oluyor böyle falan. Hani değişik bir
Böyle yeşil yaprağın içinde beyaz e, gül gibi oluyor değil mi?
tabii nilüfer, nilüfer aslında ismi nilüfer çiçeği onun ismi de. Biz de burada şey diyoruz ona. Kalabak deriz. Kalabak bitkisinin çiçeğidir o.
Hmm.
Kalabak diye geçer.
Fevzi abi, şimdi burada bir balık e, turizmi de var. Balıkları böyle biz birkaç videoda izlemiştik. Balıkları çıkartıyorlar. Burada bir yere koyuyorlar. Burada işte halk satıyorlar gelen gidenlere. Bunun için bize ne dersin balıklar hakkında?
İşte bir dönem
Hangi çeşit balıklar var burada?
en çok şu anda burada e, sazan, bir de İsrail sazanı diyoruz. E, Çin balığı. O çok e, istilacı balıktır. E, İsrail balığı. Birdenbire iki binli yıllarda bir belirdi gölümüzde. Yılda üç dört defa yumurtluyormuş. Çok fena. Onu sonra biz bunu e, Arap ülkelere satmayı pazarladık. Kooperatif olarak. Orada başarılı oldu. Çok tonaja çıkıyordu. Ve ama bu arada şimdi bugünlerde çıkmıyor bak. Çok azaldı.
Allah Allah.
Tabii ama eko, ekonomiye çok katkısı oldu Gölyazı'nın.
Azalma sebebi nedir?
E, tabii ülkenin de ihracat edildiği için.
Tabii.
E, azalmasının sebebi şu bence. E, biz suların pek çekilmediğini düşünüyoruz şu anda. Bunların bir çoğunluğu şu gördüğümüz sazlıkların içerisinde onlar saklanıyorlar.
Ha.
Tabii çok sazlık vardır gölümüzün içerisinde. Bundan yirmi sene önce böyle değildi. Tüm balıklar falan böyle meydandaydı o zaman. Tutulması daha kolaydı. Bir havuz düşün hemen geliyorsun kepçeye topluyorsun falan gibi. Ama şimdi hayvan tabii kendini saklıyor. Daha da iyi üre, üreme yapıyor. E insanlar bizler şimdi amelsiziz yani.
Evet.
Balıkçılık öyledir. Balıkçılık fesat bir zanaattır yani. Hep gözün vardır. Daha fazlasını yakalayayım, daha fazlasını tutayım falan demezsin ki ya ben bugünlük bereket versin toparladım. Yarına da kalsın. Veya yasak olduğu dönemde diyelim ki bu balık yumurtlayacak ki önümüzdeki yıllarda bizlere daha iyi bereket versin diye.
Demez. Evet.
Şimdi bunlara uyuyoruz. Son on beş yıldan beri uyuyoruz. Ee, ama daha önceki yıllara keşke uysaydı. Istakoz da bitmezdi. Hastalık olmasına rağmen ıstakoz yine üremeye bıraksaydık kendi kendini yenilerdi, ürerdi yani. Ve hastalığı da atlatırdı. Sonra şimdi şeye gelelim. Ee, biraz hızlı gidiyoruz tabii ama olsun.
Ya, sıkıntı yok.
Zamanı sizin az diye.
Bizim ya sıkıntımız yok.
<laughs> Muzayedeye gelelim. Mezat diyoruz biz tabii oraya.
Ge-
Muzayede balıkçı sabahleyin altı gibi beş gibi buradan çıkıyor. Karısıyla, kızıyla, kimisi kendisi çıkıyor falan, çocuğuyla çıkıyor. Çıkıyor. Saat sekize dokuza kadar, bilemedin ona kadar işini bitiriyor. Göldeki balıkçılık olayını bitiriyor. Balıklarını getiriyor. on bir gibi muzayede başlıyor burada.
Evet.
Muzayede açık arttırma. Sen balığını döküyorsun. Hüseyin'in balıklarına diyor kooperatif başkanı iki yüz lira diyelim. Oradan ben esnafım diyorum ki iki yüz elli lira.
Açık arttırmayla gidiyor.
Açık arttırmayla kimin üzerine kalırsa.
<laughs> Kim alırsa onun yani.
Yani evet ama çok güzel bir enstantanesi olan bir şeydir.
Büyük, çok büyük büyük balıklardı biz burada gördük. Burada açık arttırma bir o diyor elli lira, o diyor yüz lira.
Evet.
Burada giriş bir ücret belli oluyor zaten. Kooperatif başkanı söylüyor mu?
Tabii onun bir e, rayiç fiyatı var yani. Nereden gideceğini tutturabiliyoruz. Ben bile geçsem şimdi oraya kafamdan hemen onu toparlarım yani. beş tane balık kaç para yapar? Şu anki durumda beş tane balık iki yüz elli lira yapar. Mesela ben iki yüz elli lira diyorum.
Sen diyorsun esnaf olarak biraz daha düşsene falan. Hadi iki yüz yirmi beş lira olsun diyorsun. Sen oradan biri de iki yüz otuz lira diyor yine. Yine aynı şeye geliyor yani.
An-
Diye gidiyor. Sandal turunda kaldık.
Evet, sandal akşamüstü gezeceğiz zaten.
O a, tabii. Tamam. O ayrı bir zaten e, Gölyazı'nın şu anki turizmini gösteren bir şey o. Unsur şu anda.
Aynen. Şu anda her evde bildiğim kadarıyla bir sandal vardır ya.
Tabii tabii. Ha, benim de var bak şurada mesela aşağıda duruyor. Belki ben bu sene pek e, kullanmadım bile ama sonuçta lazım olduğu zaman komşumuzun, amcamın, işte kuzenlerin sandalına çıkıp işimi görebiliyorum. Geziyorum. Misafirim gelse onları gezdiriyorum falan. Hani herkeste var. Nasıl çiftçi köylerinde herkesin traktörü vardır.
Evet.
Bizim de hepimizin e, sandalı vardır yani.
Çok güzel.
Sandal turizmi de, onu da söyleyeyim. Sandal turizmi de iki bin dokuzlu yıllarda başladı.
Evet.
Benim muhtarlık olduğum dönemde. Ee, işte arkadaşlar tabii ki onlar da sağ olsun öncülük yapıp kooperatif kurdular. Çok iyi bir kooperatif oldu bu da. Ee, örnek bir kooperatif oldu.
E,
Turizm adına iyi oldu ama sandal turizmi olaraktan çok ayrı bir şey var.
turizm adına çok güzel olmuş.
Şu anda konumu çok süper yani.
Buraya gelince zaten herkes insanlara bir sandal turu yapalım diyorlar. Güzel oluyor ama.
Yani çok iyi oldu ya. Biz bir, ne bileyim sanki burayı biz böyle düşünemezdik. Bir Dalyan gibi. Ben Dalyan'a mesela çok gittim. Dalyan, o Köyceğiz falan oraları. Aynı sanki orası gibi hissediyorum bazen.
Peki bizi izleyen, takip eden arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı Fatih abi?
Tabii ki var. Ee, bekliyoruz Gölyazı'ya gelsinler.
Fevzi abi.
Bizim güler yüzümüzü görsünler burada.
Tabii ki.
Gölyazı tabii ki güzel de Gölyazı bizim güler yüzümüz de güzel.
Bu arada bu mekan da, bu mekan da Fevzi abimizin mekanı.
Teşekkür ederim.
Gözlememize sabahki biz söylemiştik. Gözlemelerinizi güzel kaliteli yiyebileceğiniz ve bir gözlemeyle kesinlikle karnınız doyuyor.
Ada Çay Bahçesi.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ada Çay Bahçesi. Buraya geldiğinde muhakkak uğramanızı tavsiye ediyoruz. Başka bir şey der miyiz abi?
Başka bir şey demiyoruz. Herkese selamlar, saygılar. Geçen benim misafirim var burada. Dipnot. Tam bu masada oturmuştu misafirim benim.
Evet. Evet.
Çok özel misafirimdi kendisi.
Evet.
Dünyanın en tatlı, en güzel, en iyi insanı. Ona da buradan saygılar, selamlar.
Arkadaşlar şu anda Ağlayan Çınar'ın altındayız. Bu arada Gölyazı'nın eski adı Apolyont'muş. Ee, bu daha sonradan Gölyazı olarak değiştiriliyor. Şimdi bu Ağlayan Çınar'ın e, niçin Ağlayan Çınar dediklerinin bir sebebi vardır. Bu sebep ise e, Kurtuluş Savaşı yıllarında e, Türk genci olan Mehmet ve Rum kızı olan bir Eleni var. Bunlar birbirlerine sevdalanıyorlar, aşık oluyorlar. Her zaman da gelip burada buluşuyorlarmış. Sonra daha sonra Kurtuluş Savaşı e, yılları döneminde işte buradaki Rumlar Selanik'e, Selanik'teki Türkler de buraya geleceklermiş. İşte e, burada tam işte Eleni'nin ailesi gitmeye karar veriyor. İşte Eleni gidiyor. Mehmet de e, Rumların gittiğini görünce geliyor buraya, Ağlayan Çınar oraya. E, Eleni'nin abileriyle karşılaşıyor. Eleni'nin abileri diyor ki işte e, Eleni'den uzaktır artık. Sevdanı bırak. Sevdan bitti artık diyor. Biz gidiyoruz diyor. Neyse orada bir arbede çıkıyor bir rivayete göre. Arbede sırasında Mehmet'i bıçaklıyorlar.
Bıçaklıyorlar. Mehmet burada kanlar içinde kalıyor. Ee, sonra işte e, Eleni'nin arkadaşı Eleni'ye söylüyor, diyor ki işte abinler kavga etti, e, Mehmet bıçaklandı. E, Eleni hemen koşarak buraya geliyor, buraya geliyor ki Mehmet burada cansız yatıyor. E, kanlar içerisinde yatıyor. İşte Eleni de bunu görüp dayanamıyor, dayanamıyor, intihar ediyor. Eleni de burada ölüyor. İkisi birden ölüyor. E, rivayete göre her ilkbahar aylarında bu çınar ağlıyor. O yüzden adını Ağlayan Çınar koymuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Ağlayan Çınar'ın altındayız. Ee, bisiklet turu yapacağız. Bisiklet turlarını belediye karşılıyor. Nilüfer Belediyesi karşılıyor. Yanımızda Mustafa Durak Bey abimiz var. O, o bize bisikletler hakkında bilgi verecek, turlar hakkında bilgi verecek. Çünkü sadece burada alıp da kiralayıp istediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz. Abi buyurun, bunun hakkında bize, bize bilgi verir misin?
E, bisikletlerimiz Nilüfer Belediyesi'ne ait. E, yedi yüz yıllık Ağlayan Çınar'ın yanına kurmuş olduğumuz on dörtlü istasyonla e, bir ay önce başlayıp yeni bir hizmet ve ikinci bir istasyonumuzu da düşünüyoruz. Artı Nilüfer Belediyesi olarak yirmi üç istasyon, üç yüz kilometreye yakın e, bisiklet yollarımızla hizmet ediyoruz. E, istediğiniz zaman e, bisikleti buradan alıp Görükle ve Nilüfer'deki istasyonlara bırakıp oradan da yani bisikletleri alıp aynı şekilde istediğiniz istasyonlara bırakabiliyorsunuz. Artı mobil bisikletlerimiz mevcut, kırk tane.
Evet.
Toplam yüz doksan dokuz tane bisikletimiz var. kırk tanesi mobil. E, o bisikletlerimizde istasyon ayırmaksızın e, istediğiniz yere bırakıp kilitleyip o şekilde de teslim edebiliyorsunuz.
Ücretler nedir abi? Ücretleri de burada bir paylaşalım arkadaşlarla. Gelmek isteyen arkadaşlar, bilmek isteyen arkadaşların bilgisi olsun.
Evet. E, ücretleri abonman kartlarımız var. yedi buçuk T L artı saati bir buçuk T L.
Evet.
E, ilk saati ücretsiz. O şekilde kullanım yapabiliyorlar.
Evet.
Artı nilespit nokta com'dan üye olup oradan abonman üye işlemlerini yapıp kartlarını adreslerine yollayabiliyoruz. Artı, e, o şekilde yine üye olup da gece ya da mesai saatleri dışında kullandıkları zaman, e, tek kullanımlık şifre alıp yani vatandaş mağdur olmuyor. Bisikletlerini yedi yirmi dört kullanabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Artık biz de iki bisikletimizi aldık. Biraz turlayalım Gölyazı'yı bisikletlerle. Belediyemizin vermiş olduğu en büyük hizmetlerden bir tanesi. Kornası da var. Biz gezmeye başlayalım hadi.
Arkadaşlar nilüfer çiçeklerinin özellikleri sabahtan açıyorlar. Öğleden sonra saat üç dört gibi havanın sıcaklığına göre kendini kapatıyorlar. Şu anda açmış bir nilüfer, nilüfer çiçeğini görüyorsunuz. Ve bu böyle bir şöyle ortalama bir bir buçuk saat sonra kendini kapatacaktır. Kapatmış olanları görebilir miyiz? Şöyle bir bakalım. Bak şurada bir kendini kapatmış olan var. Görüyorsunuz.
İleride bir açık daha var.
İleride bir tane daha açık var. İşte burada.
İleride de var. Açık. Orada.
Nilüfer çiçekleri bunlar. Şöyle görüyorsunuz açılmış şeklinde. Biz biraz geç kaldık ama buralar bembeyaz oluyor. Böyle yeşil yaprakların üstünde bembeyaz oluyor. Arkadaşlar bizler bugün dolu dolu bir gün geçirdik. Uğur Efe ile her ne kadar biraz yorulsak da ama her şeye değdi. Bizi biraz e, yoruyor, koşuyor, düşüyor. Bir yandan onunla uğraşıyoruz, bir yandan sizlere daha güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu e, gölyazı videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım e, beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.